Selamünaleyküm arkadaşlar. Size bugün hem pratik hem de çok kolay olan limonata tarifi hazırlayacağım inşallah. Evet, tarifimizi hazırlamaya başlayalım inşallah. Bunun için öncelikle bir gün önceden limon ve portakalımızı buzluğa koyalım. Ve ertesi günü çıkartıp ince ince ya da küçük küçük doğrayalım. Bir, e, portakal ve limonları buzluğa atmamızın sebebi limonatamız acı olmasın diye. Bu şekilde limonata hazırlamak gerçekten çok pratik. otuz dakika içinde limonatanız hazır. Doğradığımız limonları rondoya alalım. Üzerine bir yemek kaşığı limon tuzu, bir su bardağı şeker ve bir su bardağı suyla güzelce çekelim. Püre haline gelen limonlarımızı leğen üzerine temiz bir örtü sererek alalım. Üzerine ben iki buçuk bardak daha şeker ekledim ve beş litre su ekleyerek örtümüzü bağlayalım. Ardından da böyle örtümüzü, limonlarımızı güzelce elimizle yavaş yavaş böyle mıncıklayarak limonların aromasını çıkmasını sağlayalım. Böyle güzelce sıkalım arkadaşlar. Bunu otuz dakika limonu e, suyun içinde kalacak bu. Ve biz ara ara bunu gidip gelip sıkacağız böyle güzelce. Artık otuz dakikanın sonunda güzelce sıkalım ve kenara alalım limon posalarımızı. Ve limonatamızı şişelere doldurmaya başlayalım. Gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Evet. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Gayet pratik, lezzetli, mis gibi tertemiz evinizde siz de yapıp limonatayı tüketebilirsiniz inşallah. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Limonatanın şekerini toplamda ben üç buçuk su bardağı şeker koydum beş litre limonataya. Ve bunun tadı, kıvamı bize gayet iyi geldi. Ama siz isterseniz şeker oranını arttırabilirsiniz ve azaltabilirsiniz.